Evet, ben de öyle düşündüm gerçekten. <laughs> Yüzde yüz olduğundan emindim. Tatlım hadi gel, burasıymış. Tatlım. Geldim anne. <laughs> Piknik sepetini koydun değil mi yeni yerine? Hı hı. Tamam hadi gel tatlım. Aquamin Park açılmıştır. Herkes gelsin. <gasps> Aquamin Park açılmış mı? Olamaz. Aquamin Park açılmış da bizim haberimiz yokmuş. <gasps> Aa, olamaz. Vay vay. Hey, kaynak yapmayın. Borcunuz altmış mini kuruş. Tamamdır. Bildiğiniz gibi gün boyu orada kalacaksınız. Havuz kapanana kadar istediğiniz kadar durabilirsiniz. Evet. Teşekkür ederiz. Sıradaki. Ah, Aquamin Park'ı çok seviyorum anneciğim. Ben de tatlım. Hoş geldiniz. Oh, hoş bulduk. Merhabalar efendim. Biliyorsunuz burası daha yeni açıldı. O yüzden fiyatlar düşüktür. Geldiğiniz için, yani bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ederiz. Önemli değil, rica ederiz. <laughs> Evet, şimdi güneşlenmek istiyorsanız burası. Güneşlenme yerimiz burası. Yiyecek ve içecekler bu bölüm. Oturma alanlarımız, yiyecek yeme bölümümüz. Ve isterseniz şu küçük sandalyede de oturabilirsiniz. Havuza gelelim. Havuza en az on iki yaş. Küçük olanlar bu küçük olana. Bu havuz küçük ama derindir. Bu havuz da büyükler için. Ve en önemli kuralımız. Kimseyi rahatsız etmek yok. Biz büyüğüz tatlım. Biliyorum ama ben de işimi iyi yapmak istiyorum. Tamam o zaman. Biz ilk önce güneşleneceğiz. Ah, burası çok güzel. Bence de. Allah'ım, bir sürü kişi geliyor. Hey, biz de geliyoruz. Woo! Olamaz. Yandık. Woohoo! Bunun böyle olacağını bilmeliydim. Yuhu! Hey sen küçük. Aa, gerçekten Aquamini Park harika. Bu paraya değer. Bence de. Of evet ya, bence de burası süper bir yer. İyi ki burası açılmış. Ah evet, ben de görevimi yaptığıma göre ben de yatsam iyi olur. Yani birazcık ben de güneşleneyim, öyle değil mi? Ah, rahatlık. Oo kanki, burası süper bir yere benziyor. Bence de. Hmm, buraya acaba gizlice mi girsek? Hmm, olabilir. Ama ya bizi yakalarlarsa yanarız. Yanmayız, yanmayız hadi.
Ben emin değilim ama. Heh, kumda durmak bile çok rahat. Olamaz. Çabuk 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 gel şuraya gidelim buradan. Hayır. Gitmek yok. Tamam, geliyorum. Woo! Vay canına. Buradan her şeyi görebiliyorum. Vay canına. Oo, bakar mısınız? Aa, elbette efendim. Şey, kurulanma bölgesi nerede acaba? Efendim, daha ıslanmadınız ki. Fark etmez, ıslandığım zaman bilmem lazım. Tabii ki hemen şu sağ tarafta. Teşekkür ederim. Rica ederim efendim. Hadi birazcık. E, unuttum. Fikir bana ait, birazcık insanları ıslatalım mesela. Şu iki şezlongda yatanları ıslatabiliriz. Değil mi? He? Ama yakalanırsak bunun sonuçları çok kötü olur. Bunu sen de biliyorsun, öyle değil mi? Hayır, bilmiyorum, unuttum, hadi gidelim. Wow! Hadi bir, iki, üç. Ah, bu da ne böyle, beni kim ıslattı? Annem, birisi beni ıslattı, biliyor musun? Ah, ah, birisi beni de ıslattı. Bu ne biçim bir şey böyle? Ah, ıslandım. Aa, güzel kürküm, güzel şapkam. Efendim, ne oldu? Bir de Aquamini Park süper diyorsunuz. Islattılar beni, ıslattılar. Artık kötü bir kediyim. Efendim, kurutma yerimiz vardı ya, söylemiştim, sormuştunuz. Evet, keşke sormasaydım, nazar değdirdim kendime. <laughs> Aa, özür dilerim ama benim bir suçum yok efendim. Hihi, işimizi de bitirdiğimize göre, onları ıslattığımıza göre birazcık kaydıraktan kayabiliriz. Hihi. Yuppi! Hı hı. Şey, aslında ben de sana söyleyecektim. Ben birazcık senden hoşlanıyorum. Aa, biliyor musun? Ben de senden hoşlanıyorum. Hihihi. Aa, birbirimizden hoşlanmak harika bir şey, öyle değil mi? Ne güzel mutlu olacağız. Evet, sen de haklısın. Dur, kafanda bir şey var. Aa, aa, bu ne? Aa, sen de nesin böyle? Hihi. Aa, sizi yakalarsam sizi bücürler. Olamaz. Hihi. Gelin size buraya küçük bücürler sizi. Sizi bir patime geçirirsem.
Tatlım sakin ol, onlar sadece çocuk. Havuzda yüzerim ben, ben de yüzerim. Kaydıraktan kayarım. Ben de kaydıraktan kayarım. Şey, ne yalan söyleyeyim, ben bunda pek de iyi bir fikir gelmiyor yani. Pek de iyi bir fikir gibi gözükmüyor. Aman yakalanmazsan ne olacak? Şu maymunu muzda çekelim de ona bir şaka yapalım. Şey, tamam. Hı? Bu ses de ne? Bir şey zırt zırt bir şeyler çıkarttı. <gasps> Telefonum mu yoksa dur. Muz. Muz kokuyor, pardon. Muz. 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 Muz kokuyor. İster misiniz muz? Oh, elbette isterim küçük şey. Sen çekil bakayım. Hmm, bunlar lezzetlidir. Hmm. Haklısın, bunlar çok ama çok güzeller. Enfes bir tadı var. Gerçekten ama gerçekten çok güzellermiş. <laughs> Bu nasıl bir tat böyle? Bu, bu plastik. Sizi haylazlar gelin. Yetti artık. Buraya kadar ayrılıyorum senden. Ama niye? Beni seçmedin ya, o küçük bücürleri yakalamayı seçtin ya. Ah. Ah. <laughs> Tatlım. Birçok müşteri geldi ama bazıları çok rahatsız gözüküyor. Mip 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 mip. Aa, kafam. Aa, aa. Hihi. Kaçalım buradan. Ah. Aa, bu ne biçim resmen bir şey ya? Böyle park mı, su parkı mı olur? Aa, ben burayı hiç sevmedim. Ben de öyle. Sürekli beni ıslatıyor, rahatsız etmeyin diyorsunuz ama herkes bizi rahatsız ediyor. Böyle bir şey olamaz, imkansız. Bu ne biçim terbiyesizlik, saygısızlık ya? Böyle bir şey mi olur? Yoo! Yoo! E- efendim, bizim bir hatamız yok. Gidiyoruz buradan biz. Böyle şey mi olur Allah Allah? Anne gel gidelim buradan. Buraya gelmekte büyük bir hata etmişim ha. Bir de buranın güzel olacağını söylediler. İnanmıyorum, böyle bir şey olamaz, imkansız. Sizin yüzünüzden sevgilimden ayrıldım. Birbirimize hoşlandığımızı söylemiştik. Ah, inanılır gibi değil. Böyle bir şey olamaz, imkansız. Ah. Heh, bir de burası süpermiş. Heh, gördük süperi.
Sen niye gitmedin ufaklık? Çünkü ben bul biliyorum kimin yaptığını. Kim? Ah, benim sınıf arkadaşlarım. Ne? Evet. Onlara bir tuzak hazırlayıp onları yakalayabiliriz. Tamam. Ah, minişlerle uğraşmak harika bir his. Ben pek de şey... Hey çocuklar, buraya gelsenize. Size birkaç soru soracağım. Bunları doğru cevaplarsanız istediğiniz yemeklerden yiyebilirsiniz. Yuppi. Tamam. Bu havuzu ıslatan kişiler kim? Aa, biz, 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 biz. İstediğim yemeği alabilir miyim? Of salak seni, niye söylüyorsun ya? Of. Aha. Siz bücürler mi? Gelin bakalım. Aa, bırakın, bırakın. Siz iki soytarı benim yerimi mahvettiniz. Ben burayı daha yeni açmıştım. Sizin gibi küçük çocukların burayı mahvetmeye hakkı yok. Özür dileriz. Özür dilemenize gerek yok ki. Bütün herkes, bütün minişler paralarını alıp gittiler. Aslında hepsi orada duruyor ve bize bakıyorlar. Ne? Aa. Lily ve Mary herkesten özür dileyip bunun küçük bir hata değil, büyük bir hata olduklarını anladı. Herkese saygı göstermeliydiler havuzda. Bu hatalarını anladıktan sonra herkesten tekrar ama tekrar özür dileyip kendilerini affettirip havuza girmeye hak kazandılar. Yuppi! Merhaba arkadaşlar, ben L P S Skywishes kanalından Vanilya. Bugünkü videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, güzel yorumlar yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizleri seviyoruz.